Şimdi anlatacaklarıyla Van General, on beş Temmuz'un gerçek planlayıcıları ve sahiplerinin ortaya çıkması adına çok somut bir ipucunu ortaya koyuyor.
on beş Temmuz'dan iki veya üç ay önce Hava Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Başkanı Tümgeneral İsmail Güneykaya, kriptolu telefon dediğimiz Milseç telefonundan beni arayarak Türkiye'nin orta bölgesinde iki nokta yapılan çalışma benim resmi Outlook hesabından gizli gizlilik derecesiyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı Harekat Başkanı'na gönderilmiştir. Tarafımdan yapmış olduğumuz hazırlık kendisine arz edilmiş, sorularına cevap verilmiştir. Biz bu çalışmayı yaparken tamamen konunun terörle mücadele harekatı ve Türkiye'nin hava savunması kapsamında olduğunu değerlendirdik.
Tümgeneral İsmail Güneykaya, İncirlik üstünde on beş Temmuz gecesi yaşanacaklara zemin hazırlamaya devam ediyor.
on dört sıfır yedi iki bin on altı tarihinde saat on otuz on bir sularında üst komutanı makamında bulunan Milseç telefonundan aranan Tümgeneral Güneykaya, kaç faal tankerim var dedi. Hafta sonu özel bir terörle mücadele harekatı olabilir. Bu bilgi sende kalsın, gereksiz kişilerle paylaşma.